Evet arkadaşlar, Türkiye ile tüm dünyayı fethediyorum'un ikinci sezon bölüm birine hoş geldiniz. Şimdi depolama alanım az olduğu için bu video yarıda kesilebilir, haberiniz olsun. Şimdi ben ilk rakip için kendime Kıbrıs bücürünü seçiyorum. Tamamdır. Kıbrıs'ın ordusu kaç? beş artı beş. Yani güçleri toplam on. Benim gücüm kaç? on bir buçuk. Ama ben gene on beş yaptım ve Kıbrıs'a saldırıyorum. Tamam. Kıbrıs'ı ele geçirdikten sonraki hedefim Karabağ. Karadağ olacak mı? Hep Karabağ deyip duruyorum sanki. Kaç bunun ordusu? Aa, on mu senin ordun? Ama, ama senin ordun. Ama senin ordun. Bekle. Tamamdır.
Nereye saldırsam? Hmm. Afrika'da bir yere saldırabilirim aslında. Afrika'dakiler güçsüz. Ya da yok ya. Şimdi kimi alsam diye düşünürken şu Ermenistan'ı ve Gürcistan'ı fethedeceğim. Tamam, şu anda bayağı bir yıl, yıldık kendi etrafımızdaki coğrafyaya. Ama Afrika'da mesela hiç toprağımız yok. Bu kötü oldu. Tamam. Tüm Sovyetler Birliği masmavi şu anda. Şu mavi olan alan Sovyetler Birliği de ekrana sığmıyor Sovyetler Birliği. Çok büyükler yani. Aslında benim burada ilk amacım Türk Birliği'ne kurulmak falan filan. Azerbaycan saldıracağım ya. Zaten yeterli yıldızımın da olduğunu düşünüyorum. yirmi bir, yirmi bir, kırk iki tam.
Altınlar çok yavaş. Dedi. Ne? Oğlum Türk ticaret gemisi orada mıydı? Neyse. Önce seni sonra Türk ülkelerini alacağım. Ya Azerbaycan. Arada Tacikistan'ı da kaynatır mıyız acaba? Tamam kaynatırız kaynatırız. Hı hı. Bir şey olmaz zaten. Tacikistan'da aynı diğer Türk ülkeleri gibi sıkışmış bir Orta Asya coğrafyasında, onu da alırız. Türk sayarız yani. Yeter artık, gideyim ben bir Kırgızistan'a saldırıyorum. En zayıf olan Türk ülkesi Kırgızistan. Kırgızistan Hava Kuvvetleri de varmış. Gücümü de arttırıp Kırgızistan, Kırgızistan'a giriyorum arkadaşlar. Yani toplam ordusu baksana çok az. <laughs> Ya burada niye az şey var kardeşim?
Sen ne yiyeceksin oğlum? Sana ne yapayım?
Bilmem, sucuklu yumurta.
Hep sucuklu yumurta mı yiyeceksin oğlum?
Neyse. Buradan bize en doğal iki rakip var. Bir, Özbekistan, iki, Azerbaycan. Ama hangisi sallayacağım arasında arada kaldım.
Macaristan ne oldu oğlum? Macaristan normal. Senin iktidar ülken falan var mı? Ki bağımsız. Abi ne oldu? Ya şimdi güç mü verdi? Anlamadım gitti. Neyse. Yani Turan Birliği'ni yavaş yavaş sağlıyoruz diyeceğim. Kaç ülke fethettik ki Türk? Bir Kırgızistan fethettik. Şu anda oldum yirmi dokuz. Aa evet. Geçemiyorum. Yok ya, bu bölümü burada bitirelim.